Dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bunlar çok çılgınca. Bunu neden yapayım ki?
Çünkü sen yalancı sahtekar bir Gandelyalı'sın.
Ne?
Hı?
Size Nitya Gandelya'yı işgal etti dediğini biliyorum. Ama işin aslı şu ki Gandelya bizim gezegenimizi istila etti.
Aslında gerçek düşman Ren.
Olamaz. Ciddi misin?
Ne? Ha? Sen neler diyorsun Şun? Ona bunlar yalan de hadi. Lütfen.
Tabii ki bunlar yalan ve sahtekar olan bu kız.
Sahneyi terk etmeliyim. Şimdi gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere çocuklar. Esen kalın.
Ha?
Yoksa ne olur?
Sakın kaçmaya kalkma. Gel ve savaşalım Nityalı.
Özürlerimi sunarım. Bugün bir tekrar gösterimi olmayacak.
Korkak. Ha?
Numarayı bırak artık Ren.
Bu iftiraları dinleyemem.
Ren!
Bekle.
Gördünüz mü, kaçıyor işte. Fabian'ın onu suçladığı şeylerin doğruluğunu ispatlamak için başka ne bekliyorsunuz?
Sana inanmıyorum.
Hı?
Ren benim...
Maruço!
Ren benim arkadaşım, tamam mı? Anlayın artık bunu. Bize ya da Bakugan Interspace'e zarar verecek hiçbir şey yapmazdı. Anladınız mı?
Maruço!
Sen ne dediğini bilmiyorsun Şun. Ren iyi biri, tamam mı? Onun hakkında bir kişi daha kötü bir söz söyleyemez.
Bekle Maruç! Aa, Maruço! Bakugan Savaşçıları. Gerçek yüzü.
Ren! Ren!
Bakugan Interspace'ten çıkış yaptınız. Yine bekleriz.
Burada mısın Ren?
Ren!
Efendi Ren kaçtı mı diyorsunuz?
Evet, buraya dönmüş olabileceğini umuyordum.
Evet ama korkarım onu ben de görmedim efendim.
Şu anda nerededir acaba? Her yere baktım ama yine de onu bulamıyorum.
Gandelya bizim gezegenimizi istila etti.
Sahneyi terk etmeliyim. Görüşmek üzere çocuklar. Hepiniz esen kalın.
Gördünüz mü, kaçıyor işte. Fabian'ın onu suçladığı şeylerin doğruluğunu ispatlar bu.
Şunun dedikleri umurumda değil. Ren bizim düşmanımız olamaz. Onu bulabilirsem kendisini bu iftiralara karşı savunabileceğine eminim.
Onaylandı. Efendim Marucho 15 dakika 47 saniye önce bu noktadaydı.
Kaçırmışız, işe bak.
Bu kadar üstüne gitmesen olmaz mıydı şun?
Ama gerçek bu.
Bilmesi gerekiyordu.
Hepimiz bilmeliyiz. Başından itibaren.
Pekala. Size asıl hikayeyi anlatacağım. Gezegenim Nitya'da insanlar ve Bakuganlar birlikte nesillerce barış içinde yaşadılar. Ama bir gün komşu gezegenimiz Gandelya'dan gelen düşman güçler Bakuganlarını kullanarak şehirlerimizi işgal ettiler.
Yani Ren işgalciler Nityalılar diye yalan mı söyledi?
Evet.
Eminim diğer her konuda da yalan söylemiştir.
Hı hı.
Devam et.
Maalesef Nitya ordusunun savunma için kullanabileceği tek bir şey vardı. Bakuganlar.
Düşman Bakuganları yok edin. Tüm birimler ileri!
Ne yazık ki daha önce hiç savaşmadığımız için Gandelyalılara denk değildik. Çok geçmeden üstünlüğü elde etmiş ve bizi boyun eğmeye zorlamışlardı. İnsanlarımızı kölelikten kurtarmak için çaresizce son bir gayrette ablam Nitya Kraliçesi Serena bana tüm boyutlardaki her gezegene bir acil yardım mesajı göndermemi emretti.
Ne? Kraliçenin kız kardeşi misin yani?
Zaten ona bu yüzden prenses diyorlar ya.
Ha, gerçek bir prenses misin sen?
Anlattıklarına odaklanalım Den. İki dizide neredeyse aynı.
Bu da ne?
Spectra ve Profesör Clay ile birlikte aldığımız bilinmeyen veriyi anımsayacak olursanız onun içinde gizemli bir melodi de var.
Ben hatırlıyorum. O zaman hiçbirimiz bunun diğer verilerle ilişkisini çözememiştik.
Ama bu aslında Prenses Fabian'ın acil durum sinyaliydi.
Bu sinyali güçlü Bakuganlar bulmayı ve bize savaşta yardım etmelerini umarak gönderdi.
Ben yenilmeyeceğim. Aaaa!
Siz bu klonları yendiğinizde bizim için çok değerli olan savaş bilgisi Nitya'daki merkezimize iletildi. Prenses, bir mesaj aldık. Dünya adında bir gezegende Bakugan Interspace olarak bilinen sanal bir ortamdan geliyor. Gelen bilgilere göre orada bize yardımcı olabilecek güçte bir Bakugan var.
Majestelere gidip araştırmak isterim.
Teşekkürler Fabia. Bu kişiler Nitya'nın son ve tek umudu.
Anlıyorum. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. İşte o zaman dünyaya bu sinyalin kaynağını bulmaya geldim. Demek insanlar savaşmak için buraya geliyorlar. Bakugan Interspace. Acaba burada kimse gönderdiğim mesajı aldı mı?
Bizim talihsizliğimiz Ren'in ondan çok daha önce gelmiş olması.
Affedersiniz. Acaba Bakugan savaşçıları siz mi oluyorsunuz?
Biz daha doğruyu anlamaya fırsat bulamadan bizi de kendi yalanlarına inandırdı. Kendimizi savaşta Gundalian'ın tarafını tutarken bulduk.
Gandelia'ya yardım ediyorsanız o zaman benim düşmanımsınız.
Pekala, eğer düşmansak buradan öylece gidemezsin. Savaşma zamanı demektir.
Dostum, Ren'in bizi böyle kolayca kandırdığına inanamıyorum.
Evet. Kesinlikle ikna edici bir yalancıydı. Ben bile ona inandım.
O çakal bizi kandırmış olabilir. Ama daha da kötüsü Marucho'nun arkadaşlarından istifade etti. Ha, yeter artık. Kimse arkadaşlarımla oynayamaz.
Şuna bakın, bir numaralı adamımız gelmiş.
Savaşçıların içine sızman için gösterdiğimiz onca çabadan sonra onları tarafımıza çekememiş olman inanılmaz.
İşe yaramaz.
Diğer çocuklara yaptığımız gibi onları da kaçırman gerekiyordu. Çok daha kolay.
Hipnoz altında bir savaşçı kapasitesinin sadece %75'ini kullanabilir. Bize %100'ü gerekiyor. Gönüllü olarak katılmalarını sağlamam gerekiyordu. Her şey yolundaydı ki Prenses Fabia çıka geldi. Cesedi gizli kimliğimi sürdürmeme pek yardımcı olmadı. Öylece oturdum ve onun itibarımı yerle bir etmesini izledim.
Kimseyi suçlama.
Sorun ne Ren? Yoksa savaşçı arkadaşlarını gerçekten sevmeye mi başladın?
O kadar uyum sağladı ki kimliğini unuttu.
<laughs> Aa, ne kadar sevimli.
Neden söz ettiğinizi bilmiyorsunuz. Size komutanın artık bende olduğunu ve benim için çalıştığınızı hatırlatmalı mıyım? Aranızda bunu kabul etmeyen varsa derdini İmparator Barodius'a anlatabilir.
Şu anda imparatorun gözdesisin ama bu çabucak değişebilir, değil mi?
Yeniden işe koyulma zamanı Lionel. Bakugan savaş!
Cramp ikizlerle iki kat eğlence. İki kat müzik. Saçlar iki kat. Şortlar iki kat. Cramp ikizler. Hafta içi her gün 11.25'te Cartoon Network'te.
Hadi Akumos, Ren'i bulmamız gerek.
Şimdi ne olacak Ren?
Planlar değişti. Savaşçılarla şansımızı artık kaybettik. Bu yüzden savaşımızda bize yardım edecek yeni gönüllüler lazım.
Lütfen dikkat, lütfen dikkat. Bay Brown için bir mesaj var. Bay Brown, kimlik kartınız Arena G18'de.
Demek Bay Brown'a gönderilen mesajın acil durumlarda buluşmak için gizli kodumuz olduğunu hatırlıyorsun. Senin bunu unutmayacağını ve geleceğini biliyordum.
Bir acil durum çağrısını hiçe sayamazdım.
Sanırım seninle bitirilmemiş bir işimiz var.
Evet, bunu biliyorum.
Bakugan sahası açıl!
Geçit kartı hazır! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Aquos Akumos!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Darkus Lionheart! Yetenek, etkin! Raisin kırıcı!
Yetenek etkin! Mavi şifa! Ben seninle çok iyi arkadaşız sanıyordum Ren ama yanılmışım.
Evet, öyleydik. Yetenek etkin! Çarpan titreşim!
Madem öyle beni nasıl bu şekilde aldatabildin söyle hadi söyle.
Böyle olmaması gerekiyordu Maruço.
Yetenek etkin! Spiral basınç!
İyi isabet ama benim güç seviyem hala senden çok daha yüksek.
Aa, bir de şunu dene. Geçit kartı açıl! Savaşı bitir! Savaşı bitir komut kartı bütün savaşları durdurur.
Acele etme. Yetenek etkin! Buz kırıcı!
Hayır, Akumos!
Maruço, yaşam gücü %40.
Şimdi fark ettim de daha önce hiç savaşmamıştık. Öyle değil mi dostum?
İtiraf etmeliyim ki her zaman bir savaşta karşılaşacağımızı düşünmüştüm. Ama tabii ki böyle koşullar altında değil.
Hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Ha? Sorun ne Maruço? Hadi savaşalım.
Aa, hadi Akumos, kazanalım şunu. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Yetenek, etkin, karanlık kılıç.
Yetenek etkin! Gölge pençesi!
Hiç fena değil. Geçit kartı açıl. Element birleşimi.
Oh, hayır, Akumos'un güç seviyesini içine çekerek düşürüyor.
Acaba Maruço ne zaman dönecek?
Büyük ihtimalle Ren'i arıyordur. Biz de onu aramalıyız.
İyi fikir. Bence sen de gelmelisin Şun.
Bir dakika.
Ha?
Şuna bir bakın.
Ne? Ren ve Maruço birbirleriyle mi savaşıyor?
Bu çok ilginç bir savaş olabilir.
Evet.
Yetenek etkin! Derinlik dünyası!
Su mu?
Evet, su konusunda Akumos'la kimse yarışamaz.
Ha? Hemen oradan çık Lionel. Savaş donanımı zamanı.
Bu mix hazır.
Savaş donanımı, itici güç.
Tamam Ren, bunu biz de yapabiliriz.
Gigart hazır.
Hadi başlayalım. Savaş donanımı güç!
Savaş donanımı yeteneği etkin. Bumix kilitle.
Yetenek etkin. Okyanus yükselticim.
Yoksa güç seviyeni eski haline mi getirdi?
Sana Akumas'ın söz konusu su savaşı olduğunda yenilmeyeceğini söylemiştim. Tamam. Savaş donanımı yeteneği etkin. Gilbert nişancısı.
Ne?
Ren yaşam gücü %40.
Maruço!
Ha?
Oh, durum berabere.
Bu sıradaki round sonucu kesin belirleyecek.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Sonun geldi Maruço.
Tüm gücünle saldır Ren!
Yetenek etkin. Karanlık mızrak.
Yetenek etkin! İkiz gölge pençesi!
Devam edin. Yetenek etkin. Karanlık fırtınası.
Akumos!
Ren gerçekten de çok sert savaşıyor.
Yalancı sürüngen ne olacak?
Bu adamda hiç kalp yok. Küçük Maruç'u kandırmak yetmedi, bir de savaşta onu yenerek yüzüne vuruyor.
Bunu yapmak zorundayım. İnsanlarım bana güveniyorlar.
Bumix hazır.
Savaş donanımı güç!
Gigart hazır.
Aa, savaş donanımı güç!
Geçit kartı açıl! Güç kanalım!
Galiba rakibinin güç seviyesinden 500 puan hemen bir komut kartı kullanman akıllıca bir şey sanıyorsun. Ama açık konuşayım. Ben hiç etkilenmedim. Savaş donanımı yeteneği etkin. Gumix kilitle.
Sana inanamıyorum Ren. Seni kardeşim gibi gördüm ve beni sırtımdan bıçakladın. Bir daha bu hatayı yapmam.
Bu kişisel bir şey olmamalıydı. Buradaki bazı tehlikeleri senin anlaman imkansız.
Ben sana güvenmiştim Ren.
Ha?
Savaşçılar seni ailemize almışlardı. Savaş donanımı yeteneği etkin. Gigar suya dönüştürücüm.
Ateşle!
Ateşle!
Ren yaşam gücü 0.
Savaş sona erdi. Kazanan Maruço.
Evet dostum.
Muhteşem.
İyi olduğunu biliyordum Maruço. Ama bu kadar iyi olduğunu tahmin bile etmemiştim.
Gelecek sefer senin için geleceğiz Dragon.
Ha, o az önce konuştu mu?
Demek sen de gerçek kimliğini bizlerden gizliyordun Lionheart.
Maruço, hala dost olabiliriz. Savaşçıları bırak ve bizimle gel.
Kaybol buradan.
Ailemi senin gibi bir yalancı asker için asla terk etmem, anlıyor musun?
Maruço.
Pekala. O zaman arkadaşlığımız tamamen sona erdi Maruço.
Ha?
Ha? Neler oluyor?
Demek gerçekte böyle görünüyorsun.
Aa!
Gelecek sefer buluştuğumuzda düşman olacağız.
Aa! Ren!
Artık Ren'in gerçek kimliğini biliyoruz. Fabia dijital klon Bakuganları orijinalleriyle değiştirmenin güvenli olabileceğini söyledi. Herkes bir kez daha gerçek Bakugan ortaklarla savaşacağı için çok heyecanlı. Gerçi önce biraz alışmak gerek. Bu esnada Gandelyalılar tarafından kaçırılan çocuklar Ren'in emriyle gelip bize meydan okudular. Aniden ve hızla saldırdılar ama onlarla savaşmaya hazırdık. Şu zombi çocukları nasıl yendik gelecek bölümde göreceğiz. Hadi Auktor, Bakugan savaş! Bakalım senin gerçek yüzün nasıl savaşıyor.